Siz olayı nasıl öğrendiniz? Buradan başlayalım.
Ben olayı şu şekil, kızım, ben kızımın babasıyla ayrıyım.
Hı hı.
Yani boşandım. Kızım babasına gitmek istedi. Babasının çünkü birinci ayın birinde doğum günü vardı. Anne babamın doğum günü kutlamaya gidebilir miyiz? Ben de tabii ki izin verdim. Bir de halasını çok seviyordu. Aşırı halasını seviyordu. Halamlarda yılbaşı kutlayabilir miyiz diye. Yani hani yılbaşı eğlencesi. Tamam dedim, hiçbir sıkıntı yok dedim. Çünkü gerçekten sıkıntı yoktu. Yani aramızda hiçbir husumetimiz yoktu. Halayı çok seviyordu. Salı günü işte kızım oraya gidiyor amcasıyla birlikte, diğer kardeşleriyle birlikte. Diğer kardeşleri amcasıyla geri dönüyor. Benim kızım orada kalıyor. Kızım orada kalıyor. Sabah oluyor, halası işe gidiyor. Halasının iki tane erkek çocuğu var. Onlar da amcasının ayakkabıcı dükkanına gidiyorlar. Evde enişteyle birlikte tek kalıyor. Anne ben televizyon seyrederken enişte arkamı ellerimi arkadan bağladı, beni yatak odasına iteleyerek götürdü dedi. Peki kızım nasıl oldu bu olay dediğimde, anne dedi elimi bağladı, ben bağırınca dedi ağzımı da bağladı dedi.
Siz peki olayı ne zaman öğrendiniz? Kaç gün sonra?
Ben olayı 4-5 gün sonra kızımı almak için, yani aslında bir gün sonrası beni aradı. Ağlayarak anne beni alır mısın dedi. Dedim ki kızım kız kardeşimle birlikte seni alayım. Hani orada kalınca sıkıntı oluyor. Bu sefer seni al, onu al. İkiniz de birlikte alayım. Tamam dedi anne. 4-5 gün sonra işte hatırladığım kadarıyla evet aldığımda ben iş yerine getirdim. Biz çıktık otobüs durağına. Otobüs durağında bana bunu anlattı. Ve dünya başıma yıkıldı. Hiç beklemediğim bir şeydi. Her anne gibi ben de evladımı korumak zorundayım. Evladımı götürdüm karakola. Karakolda ifadeler verildi.
4 gün sonra karakola gittiniz değil mi?
Evet, 4 gün sonra karakola gittik. Yani ben öyle hatırlıyorum. Hani şu anki şeyim, o anki duygular farklı oluyor.
Hı hı. Ne zaman, kaç yıl geçti üzerinden arada?
6-7 ay, daha yeni 2021'e bastığımızda ve çocuk izleme evine gidildi, Çim'e. Çim'de kızımın ifadesi alındı. Çim'deki ifadeye göre savcılık tutuklama kararı verdi. Sanık tutuklandı. Hiçbir şekilde dava olmadı. 26 Mayıs, geçtiğimiz 26 Mayıs'ta ilk duruşmamıza çıktık. İlk duruşmada beraat etti.
Kaç ay tutuklu kaldı?
Ocak'ta tutuklandı işte, 26 Mayıs'ta da beraat etti.
Peki mahkeme süreci nasıl ilerledi? Neler yaşadınız siz ve çocuğunuz bu süreçte?
Bu süreçte benim çocuğumun psikolojisi çok aşırı derecede bozuldu. Dışarı çıkma isteği olmadı. Gece yatağından sıçrayarak kalkıyor. Yani hep adamın rüyasına geldiğini anlatıyor. Şöyle söyleyeyim, aynı evin içerisinde banyoya, tuvalete bile küçük kız kardeşiyle gitmeye başladı. Dışarıdaki mesela dışarı çıkıyoruz mahalleye, orada da kendinden yaşça büyükler veya yaşça çocuklar baktığı zaman ne bakıyorsun, hırçınlaşmaya başladı. Niye bana bakıyorlar? Hani anne sanki bunlar hepsi benim yaşadığım olayı biliyor mu da bana bakıyorlar diye hırçınlaşmaya başladı. Tabii ki devlet kanalında devlet pedagoglarına götürüyorum şu an kızımı. Tedavi görüyor pedagogda. Ben adalet istiyorum. Bana atılan suçlamalar, iftiralar var şahıslar tarafından. Kesinlikle hiçbirini kabul etmiyorum.
Nasıl iftiralar atıldı size? Yani.
Mesela şahıs şu şekilde ilk ifadesinde aramızda hiçbir husumetin olmadığını söylüyor.
Hı hı.
Mahkeme günü şahsın eşi bile aramızda, yani görümcem, çocuğumun halası bile aramızda hiçbir husumetin olmadığını söylüyor. Her ne hikmetse mahkeme günü sanık benim anneyle gönül ilişkim var dedi. Anneye ben para verdim ama 2 milyar bir para vermiş bana. Paramı istediğimde bana geri vermedi. Yani ben üzerine gittiğim için de beni eve çağırdı.
Hı hı.
Yani tabiri caiz olacak bile biraz ilişkiye girmek istedi benimle. İlişkiye girdim. Yani benimle ilişkiye girmiş. Ve ben bunu tehdit amaçlı ona gösteriyormuşum. Sürekli ondan para çekiyormuşum. Böyle bu tür iftiralar kesinlikle kabul etmiyorum.
Hı.
Eğer benim sanıkla bir gönül ilişkim varsa bunu oradaki hakime de söyledim. Bir gönül ilişkim varsa telefon kayıtları, telefon dökümlerini istiyorum dedim. Fakat Bakırköy 10. Ceza Mahkemesi'nde, Ağır Ceza Mahkemesi'nde mahkememiz görüldü. Hiçbir şekilde hakim bizi kale bile almadı. Açık ve net söylüyorum. Sanık çok güzel dinlendi. Sanığın bütün ifadeleri dinlendi. Sanık tarafından getirilen yalancı şahitleri vardı. 26 Mayıs'ta mahkememiz, daha doğrusu 4 Mayıs'ta tam kapanmaya girdiğimiz için iptal oldu. 26 Mayıs'a ertelendi. 26 Mayıs'ta orada bulunduk. Ve benim kızım ilk kardeşlerine ve arkadaşına, arkadaşının annesine anlatmıştı. Onları da getirdik. Onlar da tek tek dinlendiler. Fakat biz heyete, yani hakimlere çocuklarımın yaşı küçük olduğundan hepsinin pedagog eşliğinde ifadelerinin alınmalarını söyledik. Fakat sadece hariç diğerleri hakim karşısına çıkarıldı. Hiçbir şekilde pedagog eşliğinde ifadeleri alınmadı. Burada bir şaibe olduğunu düşünüyorum.
Kaç kere çıktı bu şekilde?
İlk duruşmada zaten beraat etti.
Pedagog yoktu.
Pedagog sadece ifadesini aldı. Orada sadece kızımın pedagog eşliğinde ifadesi alındı. Pedagog yeminli ifade verdi. Hiçbir şekilde göz kaçamağı olmadığını, tutarsız bir ifadesinin olmadığını söyledi. Buna rağmen beraat edildi. Ben kanunlarda şunu biliyorum, çocuğun beyanı esastır diye biliyorum. Yanlış mı biliyorum artık bilmiyorum. Orada işte bütün benim 10 yaşındaki kızım direkt hakim karşısına çıkarıldı. Pedagog eşliğinde ifadesi alınması lazımken. Benim çocuklarımın orada bacakları titriyor, elleri titriyor, direkt benim gözlerime bakıyorlar. Benim gözlerime baktıkları için de yani şu onların kanaatine geliyor, anne öğretiyor. Ama çocuklar hiç hakim karşısına çıkmamış ki. Yani pedagog eşliğinde ifadesi alınması lazımken direkt hakim karşısına çıkarıldı. Burada ben bir tutarsızlık gördüm. Her defasında benim avukatımı susturmaya çalıştılar. Burada bir tutarsızlık vardı. Karşı tarafın avukatı gayet çok güzel sorular soruyordu. Benim avukatım sorduğunda susturuluyordu. Sanık çok güzel dinlendi. Sanığın her dediğine ben cevap vermek zorundayım. Kesinlikle kısa bir cevap alındı ve benden bir daha da bir şey olmadı zaten. Kızımı tekrar pedagog ifadesinden sonra hakim karşısına çıkardılar. Orada da hakim tekrar aynı şeyleri sordu kızıma. Kızım yan odaya geçti. İşte şahitleri, yalancı şahitleri dinlendi. Yalancı şahiti dediğim, ben eşimden sonra bir evlilik yaşadım. İmam nikahı, 5-6 ay bir nikahlı kaldım. Adam dolandırıcı çıktığı için ben sürekli kapıya borçlular gelmesinden dolayı bu adamı bıraktım ve çocuklarımı istemiyordum. Bu adamı bıraktım. Bıraktığım için de adamla husumet oldu. Yani ben onu daha sonra doğrusu şöyle açık söyleyeyim. Ailesi beni istemiyordu. Ailesi sürekli baskıya geliyordu. Ben onları Hadımköy Karakolu'na şikayet etmiştim. Şahsın silahını, ruhsatsız silahını karakola teslim etmiştim. Buna hınçlanarak benden intikam almak istedi. Şöyle uzaklaştırma kararları vardı. Uzaklaştırma kararını deldi. Beni silah zoruyla bir eve götürdü. Bana boş bir senet imzalattı. O senete 80 milyar bir para yazıp icraya vermiş. Onları da davaları zaten. Direkt 26 Mayıs'ta da zaten geldi. Karşı tarafa yalancı şahitlik oldu. Buna dair elimizde ses kayıtları var. Doğruyu anlattığına dair. Yani çocuğun halasıyla konuşmaları, ses kayıtları elimizde var. Bunları sunmak istedik. Kesinlikle mahkemeden red geldi.
Gerekçe neydi, red gerekçesi?
Yani bizim de hani ben orada sanığın bana iftira attığını hani şöyle söyleyeyim.
Hı.
Eğer gönül ilişkin varsa hani telefon kayıtları dökülsün dedim. Ondan sonra bu yalancı şahidin verdiği ifadede yine aynı şekilde söyledim. Benim elimde kanıtlarım var dedim. Hiçbir şekilde bizler kale bile alınmadık. Direkt beraat verildi yani. Ben mahkemenin şöyle olduğunu yani zannediyorduk bugüne kadar. Kanıtlar toplanır, deliller toplanır, ona göre karar verilir. Ama hiçbir şekilde sadece beraatın gerekçesi hiçbir kanıt yok. 11 yaşındaki bir kızın ne kanıtı olabilir? Ne kanıtı olabilir? Kendini kameraya mı çeksin? İlla tecavüz mü edilsin? İlla bir çocuğun karnına çocuk mu yerleştirilsin? Hamile mi kalsın? Yani 11 yaşındaki bir kızın sessiz çığlıklarını sadece Allah duydu. Hiç kimse yoktu kızımın yanında. Ben bir anne olarak sesleniyorum, adalet istiyorum. Sadece adalet. Başka bir şey istemiyorum. 11 yaşındaki bir kızın ne gibi bir kanıtı olabilir? İlla tecavüz mü edilsin? Hamile mi kalsın? Böyle bir kanıt isteniyor. Anlamıyorum. Tabii ki sanık kendini kurtarabilmek için bana iftiralar atacak. Elbette ki atacaklar. Mahkeme günü bunu sundu. Sadece mahkeme günü. Diğer ifadelerinde kesinlikle benimle gönül ilişkisi olduğunu söylememiş. İlk mahkeme günü söyledi. Ben sadece çocuğum için adalet istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Sadece çocuğum için adalet istiyorum. Çalışan bir anneyim. Kamu personeliyim. Çalışmak zorundayız. Yani Türkiye şartları, ekonomik şartlar zorluyor. Çalışmak zorundayız. Evlerimiz yakın, doğrudur. Sanığın arabası var. Arabayı tanıyor kızım. Sanığın çocukları sürekli mahalleden arabayla geçtiğinde korkuyor.
Peki mahalleden geçiyor mu sürekli?
Hani
Öyle bir gözdağı veriyor mu size?
mahalleden geçiyorlar, evet. Arabayla geçiyorlar. Tanıyor çocuğum arabayı. Geçiyorlar, hemen içeri giriyor. Benim karşı komşum, aynı dairede oturduğumuz karşı komşum. Beraber dışarıda oturuyorduk. Arabayı görmüştü. Bir hızla koştu, bana sarıldı. Anne dedi, buradalar dedi, ne olur içeri girelim. Bu şekil yani. Kızımın psikolojisi allak bullak. Bir çocuğa bunu yapmalarına hakkı yok. Benim kızım o gün mahkemede hıçkırarak ağladı. Beraat verildiğinde hıçkırarak ağladı. O hakimler, savcıların hiç mi merhameti yoktu? Hiç mi merhameti? Çocuk izlem evindeki verilen ifade, pedagogdaki verilen ifade, hepsi çocuğumun yani haklı olduğunu gösteriyor. İlk savcının iddianamesi çocuğumun haklı olduğunu gösteriyor. Ama ne hikmetse ilk duruşmada beraat ediyor. Ben bunu anlamış değilim. Bir annenin hayatı ne olursa olsun çocuğu etkilememesi lazım.
Bana atılan iftiralar bu çocuğu gerektirmiyor ki bir çocuğa taciz edilsin. Ben çocuğuma adalet istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Sadece devletimizden adalet istiyorum. Ben devletimden şunu istiyorum. Bir kereden bir şey olmaz diye bir kelime kullanılmıştı. Bir kereden bir şey olmaz demeyin. Ben bir anneyim, içim yanıyor evladıma. Benim gibi nice anneler var. Sesini duyuramayan anneler var. Sesini duyuramayan küçük çocuklarımız var. Küçük çocuklarımızın sessiz çığlıkları var. Yalvarıyorum bu düzene bir dur denilsin. Tacizin boyutu her ne olursa olsun mutlaka cezalandırılmalarını istiyorum.
Hı hı.
Ben adalet istiyorum. Sadece adalet. Başka hiçbir şey istemiyorum. Sadece adalet istiyorum. Bir kereden bir şey olmaz demeyin. Evlatlarımızın psikolojileri allak bullak oluyor. 11 yaşındaki bir çocuktan bahsediyoruz. Aynı evin içerisinde tuvalete gitmeye korkan bir çocuktan bahsediyoruz. Okula bile, canlı yayına bile katılmak istemiyor. EBA'ya girmek istemiyor. Sanki anne diyor, öğretmenlerim, arkadaşlarımın hepsi biliyor. Bana o gözle bakacaklar. Bana kötü gözle bakacaklar. Lütfen devletimden sadece tacizin hangi boyutta olursa olsun hiçbir şekilde affedilmemesini istiyorum. Bu tür tacizde bulunanların mutlaka ceza almalarını istiyorum. Serbest bırakılmalarını istemiyorum. Ben yandım, başka anneler yanmasın. Benim çocuğumun sessiz çığlığına ses olun, yalvarıyorum.
Kadın örgütlerine, kadın derneklerine, feminist avukatlara bir çağrınız var mı bu dava için?
Evet, ben avukat tutamadım.
Hı.
Çünkü ekonomik durumum yok. Avukat tutacak param yok. Kadın kolları derneklerinden de yardım istiyorum. Benim kızımın sesi olun. Ve karşı tarafın avukatının araştırılmasını istiyorum. Bir partiye mensup olduğunu biliyorum. Buradan söylemeyeceğim ama karşı tarafın avukatının araştırılmasını istiyorum. Bu süreç tabii ki çok zorlu geçti. Ben bile işe gittiğimde aklım hep evde kalıyor. Bir kadın olarak gerçekten çok zor bir durum. Yani bir anne olarak çok zor bir durum. Evladının bir sese bile korkuyla irkilmesi çok zor. Benim de psikolojim bozuldu bu durumda. İşe gidiyorum, aklım evde kalıyor, çocuklarımda kalıyor. Sonra yapılanlar, atılan iftiralar sürekli kafamda, sürekli beynimde gidip geliyor. Ve uzaklaştırılması olan bir şahıstan bahsediyorum. Önüme sürekli çıkıyor. Korku içerisindeyim. Çocuklarımın hayatı tehlikesi var. Ya sürekli tehdit alıyorum. Açık söyleyeyim. Sürekli tehdit alıyorum şahıslar tarafından.
Bu kadar yani zorlu bir süreç.
Aileniz falan ne diyorlar? Nasıl? Yanınızdalar mı?
Ailem memlekette, sadece bir abim yanımda. Diğer ailem memlekette, hepsi memleketteler. Yani bu süreç içerisinde çocuğun halasının ailesi tarafından aşırı derecede günlük şikayet alınıyor. Yani beni iş yerime şikayet ediyorlar. Farklı farklı şeylerde şikayette bulunuyorlar. Yetmiyor karakollara şikayette bulunuyorlar. Ben karakollara gidip ifade vermekten bıktım. Türlü türlü şikayetlerde, yalan beyanlarda bulunuyorlar.
Sizi yıldırmaya çalışıyorlar mı?
Evet, beni yıldırmaya çalışıyorlar. Yılmayacağım, dik duracağım, evladımın hakkını alacağım. Ona yapılan sessiz kalmayacağım. Onun evladımın sesi ben olacağım. Adalet istiyorum. Sadece 11 yaşındaki bir çocuğun sessiz çığlığına ses istiyorum. Adalet istiyorum. İlk duruşmada şöyle bir şey.
Sizin ne talepleriniz oldu?
Çocukların babasının dinlenmesini istedik. İşte burada da bir şaibe var. Karşı tarafın getirdiği dediğim işte imam nikahlı olan kişi, onu anında tanık gösterdiler. Biz çocukların babasının dinlenmesini istedik, red aldık. O şahit nedense dinlendi ama biz red aldık. Bizim sadece çocuğumun arkadaşının, yani ilk anlattığı arkadaşının annesi ve kız dinlendi. Kız da yaşı küçüktü. Onun da pedagog eşliğinde ifadesi alınması lazımdı. O da direkt hakim karşısına çıkarıldı. Yani benim mahkeme sürecinde işin içinde bir iş olduğuna eminim. Çünkü hiçbir şekilde benim avukatım dinlenmedi. Yani sürekli terslendi. Bir şey söylediğinde hakim tersliyor. Mesela iki hakim iki savcı galiba girmişti. Benim kızım içeride hıçkırarak ağlıyor. Ben mübaşire söylüyorum, kızım ağlıyor içeride. Kızımın nefesi kesiliyor çünkü bronşiti var. Kızımı ya yanıma getirin ya ben yanına gideyim. Hayır. Sürekli tersleniyorum. Sessiz ol. Sessiz kal. Nasıl kalayım? Ben bir anneyim. İçeride kızımın hıçkırarak ağladığını duyuyorum. Onun o haykırışları, ağlayışını bile sessiz kaldılar. Beraat verdiler. Ben böyle adalet olmaz olsun diyorum. Böyle kanun olmaz olsun diyorum. Nice anneler, nice çocuklar var. Anlatamayan çocuklar var. Sessiz kalanlar var. Hiç kimse sessiz kalmasın. Herkes adalet istesin. Ben çocuğumun yaşadıklarını bir tek ben görüyorum.
O gün o olayın yaşadığını bir tek benim kızım gördü. Bir tek benim kızım yaşadı. Tek şahidi Allah'tı. Başka şahidi yoktu. Hakimler, savcılar ne kanıtı istiyor anlamıyorum. İlla karnında bir bebekle mi gitseydi? Veya da tecavüze mi uğrasaydı? Yani ben çocuğumun sessiz çığlığına karşılık adalet istiyorum. Sadece adalet, başka bir şey değil.